Avuçlarım çenemde izliyorum yine seni. O şapşal gülümsemem, o iç geçirmelerim. Ne kadar derinlere dalsam da İstemem çehrenden başka yer. Kapı alamadım attığım zarlarla. Hep yekti hamlelerim. Hep tek başıma kaldım bu oyunda. Mars'a kadar yolum varsa da İstemem kapından başka yer. Ardıma bırakacak ekmek kırıntım kalmadı. Sen ki ayak izlerinde kaybolduğum. Sen ki kuşları doyuran. Bölüşemesek de bir somun ekmeği, İstemem yolundan başka yer. Sokaktaki yalnızlığım artık uydu fotoğraflarında. Elin elime değmeyince, elin oğlu gibiyim kendi memleketimde. Yürüyemesek de ıslak kaldırımları, İstemem avucundan başka yer. Bedenimi aşıkların toplu mezarına attığımdan beri, ruhumu şartlı tahliye ettim. Ruhumu kalbinde şekillendir. Uçmayı bilsem de uçurum kenarlarında, İstemem cenderenden başka yer. Önce içtiğim çayları saymaktan vazgeçtim. Sonra dibi yanık izmaritleri, sonra da sensiz günleri. Geceleri isminin hecelerini saysam da, İstemem şiirinden başka yer.